Merhaba.
Yediğin son Dankek Magma'yı hatırlıyor musun?
Zamanında yolu geçenler bilir. İnternet kafede zamanın nasıl geçtiğini anlamazsın. Haliyle de oturur oturur acıkırsın. O gün her zamanki gibi Dankek Magma söyledim. Oyunda heyecanlı olunca hızlı hızlı 2-3 ısırıkta yedim bitirdim. Ben nereden bileyim onu yiyeceğim son Dankek Magma olacağını? Vallahi bilsem giderdim bir tane parka. Tek başıma huzurla yerdim. Dankek Magma efsanelerde yer alan bir kek olabilir. Ama yiyenler için efsane. Yine gelse, herkes yese. Bak yine canım çekti işte.
Sana bir sürprizimiz var desek.
Şaka değil, değil mi? İlk günkü gibi. Karamellisinden de rica edebilir miyim?